Selam. Geçtiğimiz senelerde Netflix'e yayınlanan ve sonrasında çok konuşulan üç yüz altmış beş Gün adlı filmin devamı üç yüz altmış beş Gün Bugün yayınlandı. Çok sert yorumların yapılacağı bir video izleyeceksiniz. O yüzden bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izleyenlerin yüzde doksan yedisi kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Filmin başrollerinde Anna Maria Sieklucka ve Michele Morrone yer alıyor. Zaten Green'in elli Tonu adlı kitaptan esinlenerek yazılmış olan üç yüz altmış beş Gün kitabının üç kitaplık serisinin ikincisini konu alıyor bu film. İlk filmde Laura ve Massimo'nun yaşadıklarından sonra düğün öncesi hamile olduğunu söylemeye hazırlanan Laura'nın kaza geçirmesiyle bitmişti. Bu filmde yine bu kazadan sonra toparlanan karakterlerin düğünü ve sonrasındaki ikilemi izliyoruz. Açıkçası genel bir konudan bahsedip sonra yerden yere vurmayı düşünüyoruz. İzlediğimiz şeye film diyebilirsek eğer, yani gerçekten o kategoriye girebiliyorsa konusu şu şekilde. Laura ve Massimo tutkulu ilişkilerine kaldıkları yerden devam ediyorlar. Laura'nın bebeğini kaybettiğinden Massimo'nun haberi yok. İzlediğimiz tek şey seks sahneleri ve aralarındaki tek etkileşim yaşadıkları cinsel çekim. Onun dışında Massimo Laura'ya gel dedim mi gelen, git dedim mi giden bir hayvan gibi davranmaya devam ediyor. Laura'nın sonradan tanıştığı sözde bahçıvan da hayatlarına girince Massimo'nun onu aldatmasıyla kaçıyor ve olaylar bu şekilde gelişmeye devam ediyor. Şimdi madem konuyu anlattık, bu rezalet filmi biraz da eleştirelim. Öncelikle sürekli olarak sevişme sahnesi ve karşılıklı tahrik edip tahrik olma üzerine ilerleyen bir gidişat var. İlk filmin bile belli bir konusu varken bu film neydi böyle? Biz ne izledik? Size filmi şöyle özetleyelim. Sevişme sahnesi, iki kelimelik diyalog, anlamsız müzik, tekrar sevişme sahnesi, ardından alakasız klip havasında bize verilen görüntüler, sonra iki kelimelik bir diyalog daha ve hemen peşine tutkulu olduğunu düşündükleri bir sevişme sahnesi daha. Koskoca iki saatinizi heba edeceğiniz, sahte ve anlamsız duygudan yoksun pornografik bir film sadece. Tahmin ediyoruz ki bizim ülkemizde yine çok sevilip çok konuşulacak bir film. Çünkü ergenlerimizin dikkatini çeken Wattpad'den fırlamış onlara göre son derece yakışıklı bir başrol var. Oysa filmdeki düğün sahneleri bile aşiret düğünü havasındaydı. Bizim ülkemizde yapılan düğün klipleri bile çok daha kaliteli görüntülere ve sağlam bir senaryoya sahip. Ciddi anlamda bir rezaleti başka bir rezaletle devam ettirmeyi tercih etmişler. Bu arada filmde sadece başroller sevişmiyor. Tüm karakterler her yerde her fırsatta sevişiyorlar. Bahçıvan olarak tanıdığımız Nacho'nun da yaşam şekli bu nasıl bahçıvan dedirtti. Yani Laura buna çok çabuk inandı. Rüyasında da hemen sürekli Nacho ile seviştiğini görmesi, kendince rüya gibi bir hayat yaşarken hızlıca onu izleyen adamın da etkisiz hale getirilmesi falan o kadar saçmaydı ki. Sadece laf olsun diye araya sıkıştırılmış diyaloglar, sonradan toz pembe görünen bir kaçak hayatı, ardından da işin gerçek yüzünün ortaya çıkması tamamen seks odaklı bir yapımda devamlılık sağlayıp bir şeyleri bağlayabilmek için kullanılmış. Kötü ikiz kardeş olayı da gerçekten son derece kalitesizdi. Her yerde adamın var, kardeşinin seninle aynı mekanda olduğunun, dibine kadar girdiğinin haberi sana gelmiyor bile. Ancak sözde mafya babası kendisi.
Mafya babasının da kalede yaşıyor olması değişik bir güç gösterisiydi. En sonda Laura'yı kurtarmak için hem kocası hem de kaçtığı adamın işbirliği içerisinde olması da apayrı bir saçmalıktı. Film neresinden tutmaya çalışırsanız çalışın elinizde kalıyor. İzlerken kesinlikle keyif almıyorsunuz. Açık söylemek gerekirse dalga geçtiğimiz mecralarda bile daha güzel senaryolar çıkarılabiliyor. Muhtemelen bu kadar yerden yere vurduğumuz için linç yiyeceğiz ama gerçekten izlenmeyi hak eden bir film değil. Mevzu burada cinsellik miktarı da değil. Mevzu filmi çekerken izleyicinin sadece buna odaklanıp bunun için izleyeceğini düşünmeleri. Yerinde ve kaliteli bir şekilde kullanıldığında cinsellik de gayet izlettirirken önemli olan bunun nasıl bağlandığı olmalıydı. Ancak bu filmde olayları birbirine bağlayan bir örgüden çok cinselliği birbirine bağlayıp devamını getirecek küçük meseleler yer alıyor. Zaten yapılan yorumlardan da filmin kötülüğünü daha da iyi göreceksinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? üç yüz altmış beş gün bugünü izlediniz mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.